Eyvah, dalıyla kopardık. Normalde bu dalıyla koparmamamız gerekiyor değil mi?
Evet, bu dalıyla koparmamamız lazım.
Şu şekil olacak değil mi?
Bu şekilde koparmamız lazım. Yani şöyle bak gösterebilirim.
Aa.
Şuradan böyle büküyoruz ve bu, bu kopuyor. Burada kalan önümüzdeki yılın meyvesi de var burada. Yani biz burada önümüzdeki yılın meyvesini de kopartmış oluyoruz.
Eyvah.
Bir nevi.
Ama şu, şu şunlar kalacak değil mi?
Evet, onlar kalacak zaten.
Sapları kalıyor. Bunun sapı kalmamış mesela. Bu iyi bir toplama değil.
Evet, o değil.
<laughs> Eyvah.
Çünkü soğuk hava deposuna girdiği için zaten şunun kalması gerekiyor.
Hı.
Bu burada olmazsa dayanma süresi daha düşüyor.
Bunu toplayan herkes biliyor değil mi?
Biliyor, biliyor.
Gösteriyorlardır zaten.
Ama tabii arada sırada bu o şekilde de yani.
Yani kaçar. Cebrail, kovaları doldurduk.
Evet abi.
Kaç çeşit elma var?
Çeşidi çok da yani ben bizim bu bölgede çok daha fazla olan şey bir on on beş çeşit elma var.